Sevgili Lou Andreas-Salomé, sizinle tanıştığımda lise çağlarımda Nietzsche Ağladığında kitabını okumaktaydım. Hemen ilgi odağım oldunuz. Çünkü siz yirminci yüzyılın başlarından kalma bir Amelie'ye benziyordunuz. Bu yüzden sizi öylesine okuyup geçemedim. Sizi biraz daha araştırdığımda ise hep şu bilinen hikayeler çıktı karşıma. Tanıştığı tüm parlak erkekleri kendine hayran bırakan büyüleyici bir Rus. Filozoflar, şairler, sosyologlar, psikologlar, politikacılar ve daha niceleri. Sanırım sizi tanıyan herkes birkaç saniye sonra aşık oluyor diye düşündüm. Bu düşüncemin altı da boş değil tabii. Nietzsche sizi görür görmez hangi yıldızlardan düştük burada tanışmak için diyerek kaldırmaya çalıştı. Paul Ree ise hemen ayaklarınızın altında bir paspas oldu. Ve sonra Rilke ve Freud. Görünüşe göre sadece yaşlı Tolstoy sizin büyünüze karşı bir bağışıklığa sahipti. Bazı portrelerinizi izledim. Kusurlardan arınmış bir yüzünüz olduğunu görebiliyordum. Fakat zihninizin çevikliğini ele veren gözleriniz olmasaydı sıradan bir kadının fotoğraflarından ötesi olamazdı. Tüm bu detaylar haricinde günümüz insanının güzelliği yansıttığı bir ekransınız. Ben de düştüm. Her ne kadar başkalarının büyüleyici güzelliklerini tasvir etmek için sizi ayna olarak kullandıysam da bugün burada bu mektubu yazmamın ana sebebi büyünüzün beni de derinden etkilemesidir. Öte yandan ben de farkındayım ki birden fazla kez sevmiş herkes bilir. Tutkudaki tek büyü basit mekanizmalarımızın tuzağına kolayca düşmemizdendir. Bu yüzden büyünün de ötesinde bir şeyler arıyorum. Zamanınızın en iyi zihinlerine ilham verdiniz. Kimisinin bitişi oldunuz. Mesela Nietzsche. Sizinle beraber o meşhur kırbaçlı fotoğrafı çekildikten yaklaşık yedi yıl sonra Torino'da gördüğü kırbaçlanan bir at ile kendisi arasında ortak bir kader görmüş olmalıydı ki ilk zihinsel çöküşünü o an yaşadı. Ben yine de basit mekanizmalarımızın kurbanı olduğumuzu düşünüyorum. Neredeyse bir asırdır ölüsünüz ve cesetler o kadar seksi ve büyüleyici değil. Bu yüzden büyücülük şöhretinizin şeytani bir güçten mi kaynaklandığını yoksa ataerkil toplumların bağımsız kadınları marjinalleştirmek için kullandıkları olağan etiketten mi kaynaklandığını sorgulamakta hiçbir sorun görmüyorum. Beni yanlış anlamayın. Mektuplarınızdan öyle bir tavır çıkıyor ki insanın aşık olmayı umacağı son kişi olmalısınız. Gerçeği söylemek gerekirse okuduğum yazışmalarınızda baştan çıkarıcı hiçbir şey bulamadım. Belki de aşıklarınızı deli eden de buydu. Ya da basit mekanizmalar. Ben her ne kadar basit mekanizmalara da inansam veya ataerkil toplumda özgür kadının yüceltilmesini de düşünsem oturdur saatlerdir size bu mektubu yazıyorum. Sevgili Salome, sizi bu mektubumda ayna olarak tanımladıysam da siz aynaların gerçekliğini kavramış birisiniz. Bu gerçekliğin farkında olmayan ve güzelliklerine ayna tutulmuş milyonlarca kadının yanında karanlıkta parlayan bir deniz fenerisiniz.
Scofrat on dört Ocak iki bin yirmi üç.